Evet değerli GemlikLife takipçileri, yeni bir SektörLife programımıza hoş geldiniz. Bu bölümümüzde benzin almaya gideceğiz sizlerle beraber. Hep beraber yola çıkacağız ve Gemlik, B P, Burgem akaryakıt tesislerinden benzin alacağız. Gelin hep beraber yola çıkalım. Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkürler. Depoyu fullleyelim. Evet, şimdi Burgem B P Gemlik akaryakıt istasyonlarına geldik. Ee, burada istasyon müdürümüz Aziz Bey ile görüşeceğiz. Aziz Bey zaten zannediyorum bizi şu anda bekliyor. Gelin isterseniz hep beraber Aziz Bey ile tanışalım ve B P Gemlik akaryakıt istasyonları hakkında biraz bilgi sahibi olalım. Evet, şimdi de Aziz Bey ile beraberiz. B P Gemlik Burgem akaryakıt tesislerinde işletme müdürümüz Sayın Aziz Bey konuğumuz. Ee, Aziz Bey'e işletme hakkında sorular soracağız. Bu işletme hakkında bilgi alacağız kendisinden. Evet Aziz Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Efendim, Burgem B P akaryakıt istasyonları ne yapıyor, ne ediyor, ne gibi avantajları vardır? Gemlikliler Burgem B P'yi neden kullanmalılar sizce?
Şimdi e, özellikle şunu söyleyeyim. B P'nin e, şöyle bir özelliği var. E, şey ultimate kullandıkları zaman e, bir depoda kırk kilometre daha fazla performans arttırıcı. E, bir de burada güler yüz bir hizmet vermekteyiz. sekiz personelimle beraber e, güler bir yüzle müşterimizi daha memnuniyet açısında elimizden gelen gayreti göstermek içindeyiz. E, bütün Gemlik halkımızı B P istasyonunda bekliyoruz.
Peki efendim, sizi de biraz tanıyalım. Aziz Bey, e, ne zamandan beri bu sektörün içerisinde ve bu sektöre ne kadar hakim Aziz Bey?
Ben on altı senedir bu sektörde görev yapmaktayım. E, altı yılını bir eleman olarak pompacılık satış görevlisi olarak yaptım. on yıldır da yöneticilik yapıyorum ben. E, İstanbul on yıl İstanbul'da çalıştım. Diğer altı yılda burada çalışıyorum. Ee, buraya taşındım ailece. Burada hizmet vermekteyim. Ee, burada e, iş görüşmelerimiz güzel gitti. Ee, hizmet açısında olsun, patronlarla iletişimlerimiz olsun. Ee, çok güzel bir çalışma açısında çalışıyoruz burada. Elimizden gelen iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz.
Peki efendim, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Değerli izleyenler, B P akaryakıt istasyonları biliyorsunuz ki dünyanın en önde gelen markalarından biri ve az önce Aziz Bey'in de söylemiş olduğu gibi gerçekten güler yüzlü bir e, anlayış var burada. Aziz Bey'in de keza kendisi de aynı şekilde öyle. Ama şu anda kış mevsiminde olduğumuz için hava oldukça soğuk ve dilerseniz Aziz Bey'le birlikte programımıza içeride devam edelim. Evet, şimdi de B P Gemlik Burgem Akaryakıt İstasyonları'nın marketine geldik. Ee, bu markete neden geldik? Çünkü bu markete çok ilgimi çeken bir şey var. Bu markette madeni yağlardan, hediyelik eşyalara, yiyecekten, giyecekten her şeyi burada bulmak mümkün zannedersem. Ee, bunları Aziz Bey'e sormak istiyorum.
Evet, evet.
Evet Aziz Bey, e, B P Shop'ta neler var, ne gibi hizmetler var?
Şimdi bizim burada B P'nin özelliği bu zaten. Müşterimize yok demek lüksümüz yok bizim. Burada özellikle e, madeni yağlarda Castrol marka yağ kullanıyoruz. Müşterimizde A'dan Z'ye bütün yağları temin ediyoruz. Geçtikten sonra e, gördüğünüz gibi orada şeyle aksesuar bölümleri var. Gıda çeşitleri, hediyelik eşya. Bunu geçtikten sonra marketimiz burada elemanımız e, bu bonus kartla ilgili müşterimizi bilgilendirmektedir. E, bonus kartlarımızı orada e, temin ed- edebilirler müşterilerimiz.
Kampanyalar var galiba bonus kartları özel.
Kampanyalar var tabii. Bütün kartlarımız müşterilerimiz geldiği zaman zaten bilgilendiriyor marketçi elemanlarımız. Bu konuda da hizmet vermekteyiz. Dediğim gibi yani B P'de buraya girdiğiniz zaman A'dan Z'ye ne ararsa her şeyi bula mevcuttur. Evet burada.
Çünkü benim de dikkatimi çekti burada. Yani Gemlik zeytini de var. Ee, sokak dostlarımız için mamaları, mamalar da mevcut.
Evet, evet.
Ee, yani çok çeşit var. Harika hediyelik eşyalarımız, oyuncaklarımız.
Evet, bol çeşitli yani
Ama özellikle de zannedersem buraya zaten gelen yolcularımızın çoğunluğu araç sürücüleri ve onların tüm ihtiyacını karşılayacak işte yağlar vesaire her şey mevcut.
mutlaka tabii. Tabii genellikle binek araç yani aileye hitap eden bir sektör zaten bizde burada. O yüzden elimizden geldiğince e, müşterimize yani yok deme şansımız asla olmamalı o konuda. E, gayret işte bütün ekip bir ekip işi bu zaten. Ekip olarak çalışıyoruz, iyi hizmet ver, vermeye çalışıyoruz. E, dediğim gibi yani burada e, A'dan Z'ye ne ararsan var, yok diye bir şey yok. Hediye eşyalıklar, madeni yağlarda bunlar çok önemli. Antifrizinden tutun yağlarına kadar her çeşitli her araca ürün e, vermek, temin etmekteyiz. E, kış geldi mesela bu açıda zincirlerimiz temin edilmiştir.
Oo, çok.
E, o yüzden hiçbir sıkıntı yaşamaz buraya gelen müşterimiz.
Güler yüzle, tam bir hizmetle e, devam etmeye çalışacağız inşallah.
Peki benim en çok merak ettiğim konulardan birisi hiç şüphesiz ki akaryakıt istasyonlarındaki lavabolar.
Evet.
Ee, ben de biliyorum ki gündemde de e, kamuoyunda da bu çok ciddi oranda yer alıyor. Ee, Türkiye'de ya da dünyada en çok akaryakıt istasyonlarının tercih edilme sebeplerinden biri lavaboların hijyeni.
Mutlaka, evet. Hijyenik, evet, olması.
Ee, B P, Gemlik, Burgem akaryakıt istasyonlarının lavaboları hijyen konusunda nasıldır?
Biz bu konuda çok iddialıyız. İste arzu ederseniz sizinle beraber lavabolarımızı gezelim.
Olur.
Hijyenik olarak yani çok iddialıyız.
Tamam.
Canı gönder rahatlıkla buraya gelip V C'lerde kullanabilirler ailece. Hiç.
Vallahi ben çok merak ediyorum. İsterseniz sizlerle beraber, izleyenlerimizle beraber, hep beraber lavabolarımıza bakalım.
Tabii, ne demek. Evet. Buyurun. Buyurun.
Buyurun. Çok teşekkürler.
Buyurun efendim.
Evet, şimdi de lavabolara geldik. Ee, burada Aziz Bey'e çok fazla söz vermeyeceğim. Çünkü e, buraya gelmeden önce ben test ettim, onayladım. E, onu sizlere aktarmak istiyorum. E, çünkü e, lavabolar burada da gerçekten çok temiz, çok hijyenik ve içeri girdiğinizde müthiş bir koku var. Çok güzel bir koku var gerçekten. Abartmıyorum. E, ve ayrıca kişiye özel lavabolarda, yani e, klozet bölümlerinde böyle el değmeden oturduğunuz kısmın şeffaf bir şekilde poşetiyle değiştiği bir alanda bulunmakta. Yani elinizi göstererek o kısım değişiyor ve tamamen bu lavabolar size özel oluyor. Ee, buradaki lavabolarda görmüş olduğunuz gibi zaten el değmeden açılıyor. Şöyle göstereyim. El değmeden açılıyor ve tamamen her şey burada hijyenik durumda. Tabii ki bir de e, diğer lavabolarımız da var.
Tabii engelli lavabomuz var burada.
E, Kadınlarımız için ayrı lavabolarımız bulunmakta. Bir de en önemlisi engelli vatandaşlarımız için ayrı da bir lavabo bulunmakta. Bir de orayı göstermek istiyorum sizlere. Çünkü kadınlar tuvaletine giremeyeceğim malum. <laughs> O yüzden engelliler lavabosuna hep birlikte gidelim. Buyurun Aziz Beyciğim. Evet, burası da engelsiz vatandaşlarımız için özel olarak hazırlanmış olan lavabolar. B P Gemlik istasyonuna gelen engelsiz vatandaşlarımız bu lavaboları kullanabiliyorlar. Buranın ayrıca da bir özelliği var. Ee, burada aile olarak gelen ve bebekli misafirler için de özel bir alan düşünülmüş. Ee, örneğin bu görmüş olduğumuz istasyon, burası bebeklerimizin altını açıp değiştirebildiğimiz bir alan. Dilerseniz şöyle sizinle birlikte açayım. Buraya bebeğimizi yerleştirip altını temizleyebiliyorsunuz. B P Gemlik'te ilk defa karşılaştığım bir cihaz oldu. Adı AdBlue. AdBlue ne işe yarar, ne yapar, ne eder diye merak ettim ve Aziz Bey'e de bunu sormak istiyorum. Evet Aziz Bey, bu görmüş olduğumuz cihaz AdBlue. Ben ilk defa karşılaştım.
Evet. Evet.
Ee, ilk defa Gemlik'te karşılaştım.
Evet.
B P'de karşılaştık. Ee, ne işe yarar bu AdBlue?
Şimdi bu AdBlue şöyle bir şey e, yapmadı abim. E, Euro dört, Euro beş, Euro altı olan ara kamyonlarda kendilerine has özel depoları var bunun. E, yakıt tasarrufuyla çevre kirliliği önlemek için böyle bir şey ürettiler.
E, alan müşteriler de gayet e, farkındalar bunun memnuniyet açısından. Güzel bir şey yapmışlar ama yani e, bunun dışında herhangi başka bir şey yok. Yani ne çevre çevre duyarlılık açısından, evet, aynen öyle.
Çevreye duyarlı, yararlı ve performans arttırıcı bir özelliği var diyoruz o zaman.
Yakıt tasarrufu, çevre kirliliği azaltmak için böyle bir şey üretmişler. Çok da güzel. Yani müşterileri memnun bu konuda.
Peki çok güzel. B P'deki yenilikler bitmiyor. Ee, devam ediyoruz. Bakalım burada B P Gemlik'te başka neler var? Gelin hep beraber inceleyelim. B P Gemlik'te ilk defa karşılaştığımız konulardan birisi de arkamda görmüş olduğunuz oto yıkama alanı. Oto yıkama alanında toplamda üç tane araç aynı anda yıkanabiliyor. Buraya gelen sürücüler özellikle Gemlikli burayı çok tercih ediyor. Çok seviyor burayı çünkü gelip burada istedikleri gibi araçlarını yıkayabiliyorlar. Bu görmüş olduğunuz özel alanda ne var? Köpüklü yıkama ve normal e, fıskiyeli yıkama da bulunmakta. Herkes dilediği gibi aracını burada yıkayabiliyor. Aynı zamanda burada süpürge bölümü de var zannedersem.
Tabii, evet, süpürge bölümü de var.
Araçlarını hem süpürebiliyorlar, iç temizliğini hem de dış temizliğini yapabiliyorlar değil mi Aziz Beyciğim?
Evet, evet. Yapabilir rahatlıkla. Aynen öyle. O hizmet hepsi mevcuttur bizde.
Peki bu, burada e, hizmet nasıl veriliyor? Nasıl e, gelen sürücüler araçlarını burada yıkıyorlar?
Burada üç tane yıkama makinamız var gördüğünüz gibi. E, müşterimiz kendisi çekip kendisi aracını istediği gibi, dilediği gibi, e, dilediği zaman süre içinde e, süpürgeye çekip e, aracını tertemiz sabunlayıp yıkayıp çıkabilirler rahatlıkla.
Harika. Tabii ki bu üç yıkama alanından e, bir de farklı bir alan daha var. Bu alanda şöyle, burası bir gördüğünüz gibi tamamen manuel bir alan. Herkes kendi aracını kendi yıkayabiliyor. Bir de bu köşeyi döndüğümüzde otomatikle yıkama aracı, araç yıkama bölümü de bulunmakta.
Merhaba.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, merhaba Feyzi Bey, hoş geldiniz.
Hayırlı işler.
Teşekkür ederim. Merhaba.
Hoş bulduk, ben teşekkür ederim. Az önce bir akar-, akaryakıt aldım, ödeme yapacaktım.
Tabii ödemeniz kredi kartından.
Evet, kredi kartla yapacağım ödememi.
Tabii buyurun. Bu arada B P kartınız var mıydı? Onu da kullanalım.
B P kartım yok.
Hemen bir B P kart verelim size.
Tamam, ne işe yarıyor peki?
Ee, kısaca anlatayım. Ee, biriken puanlarla ak- akaryakıt alabili- alabiliyorsunuz.
Tamam.
Yani,
O zaman ben doldurayım formu.
tabii formla veya kısa mesaj olarak da çekebilirsiniz.
Tamam, hemen şöyle formumu dolduruyorum.
Orada bir şifre rica edeyim.
Tabii ki.
Hemen kısa mesaj da açabiliriz. Yardımcı olurum ben size.
Tamam, diyor, direkt formu doldurabilirim. Bir kalem rica edeyim.
Tamam, buyurun.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Bu kart da benim galiba.
Kart sizin. Evet.
Tamam.
Kartınızı da kullanalım.
Evet, puanım tamamdır.
Tamam.
Buyurun.
Ben puanınızı yükledim. Dediğim gibi biriken puanlarla akaryakıt alabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman alabilirsiniz.
Tamam.
Pa- para olarak kullanabilirsiniz.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
İyi çalışmalar diliyorum. Hayırlı işler.
Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Evet değerli GemlikLife takipçileri, SektörLife programımızın bu bölümünün de sonuna geldik. B P Gemlik Burgem Akaryakıt İstasyonları İşletme Müdürümüz Sayın Aziz Bey'e teşekkür ediyoruz. Ve tabii ki B P çalışanlarına teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir program oldu. Bizi aradığınız için teşekkür ediyoruz Aziz Beyciğim.
Ben size teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Rica ederiz efendim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun her şey için. Size teşekkür ederim.
Rica ederiz efendim. Efendim bir başka programda, bir başka Sektör Life'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.